Merhabalar, farklı tarifleri, pratik ve faydalı bilgileri paylaştığım Kadın ve Yaşam sayfama hoş geldiniz. Bugün tereyağlı karides pişirmeye karar verdim. Karidesleri dondurucudan çıkardım. Önce biraz suda bekletiyorum. İçine birazcık sirke attım ki o deniz kokusunu alsın. Herkes sevmeyebiliyor çünkü o deniz kokusunu. Ben de çok hoşlanmıyorum. O yüzden kokusunu alması için birazcık sirke koyuyorum. Gördüğünüz gibi bunlar temizlenmiş karides ama yine de içlerinde birkaç tane temizlenmemiş kalabiliyor. Temizlenmemişleri yediğinizde de mideniz bozulabilir. Bu yüzden iyice ayıklamak gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bir tane siyah nokta var. Onu hemen temizliyorum. Bu siyahlıkları temizliyoruz, içini temizliyoruz. Zaten çoğunluğu temizlenmiş. Yine de ben dikkatlice bakıyorum hepsine. Temizledikten sonra güzelce yıkayıp süzüyorum. Şimdi tereyağlı karides yaparken bolca sarımsağa ihtiyacımız olacak. Sarımsaklarımızı güzel güzel ince ince doğruyoruz. Ben burada bayağı 5-6 diş sarımsak kullanıyorum. Tabii hepsini hemen hızlı hızlı doğrayalım. Sarımsakları doğradıktan sonra birazcık zeytinyağı alıyorum tavaya. Ve sarımsakları bu zeytinyağında şöyle bir dakika kadar falan çeviriyorum. Biliyorsunuz sarımsak kolay ve hızlı yanabilir. Bu yüzden dikkat edin, yanmasın sarımsaklarınız. Şöyle bir güzelce bir kokusu çıkana kadar, şöyle güzel bir koku verene kadar kavuruyorum. Bir dakika kavursanız yeterli. Sarımsaklarımı kavurduktan sonra karideslerimi ekliyorum direkt üzerine. Karides çok hızlı pişen bir deniz ürünü. Yani çok uzun uzun pişirirseniz eğer bu sefer lastikleşir, birazcık daha sertleşir. Biz bunu istemiyoruz. Karidesimizi aldık hemen hızlı ateşte. Yani eğer kaşık kullanmak istemezseniz bu şekilde çevirebilirsiniz. Tahta kaşıkla da nazikçe çevirebilirsiniz. Burada bir 3 dakika ile 5 dakika arası pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi karidesler artık pişmeye başladı. Baharatlarını ekleyebiliriz. Biraz kırmızı biber kullanacağım. Bu miktarı siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz tabii ki. Biraz karabiber kullanıyorum. Karabiber çok yakışıyor. Ben biraz tuz ekliyorum tabii ki. Şöyle bir çevireceğim.
Limon suyu ekliyorum. Yarım limonun suyu. Daha fazla arzu ederseniz tabii ki ekleyebilirsiniz ya da aldıktan sonra, ocaktan aldıktan sonra da limon suyunu ekleyebilirsiniz. Bir kaşık kadar tereyağı ekliyorum. Artık tereyağı eridikten sonra karideslerimi ocaktan almam gerekiyor. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi mis gibi oldu karidesler. Aslında pişirmek çok kolay. Çok kısa sürede pişen lezzetli bir deniz ürünü karides. Farklı tarifler, pratik ve faydalı bilgiler için Kadın ve Yaşam kanalıma abone olabilirsiniz. Burada tabii ki farklı pratik bilgiler de paylaşıyorum. Maydanozla süslüyoruz ve afiyet olsun.